Fuck the what? この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。 Merhaba, benim adım Derin ve bugünkü eğitim videosunda sizlere belli bir terimden ve oluş sebeplerinden bahsedeceğim. Kelimemiz AFK veya AFK. Online oyunlardan aşina olduğumuz Away from Keyboard cümlesini Türkçe'ye kolaylıkla "Beyler 2 dakika Allah'a emanet olun" olarak çevirebiliriz. Yani B, I, D, Y, E, O ya da B, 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 Neyse, bunun üzerinde çalışacağız biraz. Ancak bu videoda anlatmak istediğim tam olarak bu değil, değil mi taş adam? Ha. Kesinlikle taş adam, katılıyorum. Benim takıldığım şey bir anda AFK olan kişiler. Yani tam oyunumuzun ortasında neden adam gider ki bir anda? Yani internetinin kopması dışında. İşte ben bunu araştırdım ve sonuçlarımı şimdi sizinle paylaşacağım. İlk örneğimizde bulunan elemanlar bir baba, öğrenci çocuk ve ADSL modemi. Zaman sınav öncesi. Şimdi diğer örnekleri biraz hızlı geçeceğim. Mesela ikinci örneğimiz ısınan veya yanan bir bilgisayar. Üçüncü örnek ise meditasyon. Yok. Manita değil mi? Manitasyon. Manitasyon. Gerçi tipe bakarsak kezbantasyon. Tamam. Yani işte dudaklarını şöyle yapmış size trip atan hoşlandığınız kız veya kız arkadaşınız. Bir sonraki örneğimiz tabii ki ahtapot canavarı. Ve son örneğimiz, en önemli örneğimize geçince. Bu örneği birazcık hikaye gibi anlatmak istiyorum. Mesela şimdi bir tane insan olsun. Daha doğrusu insan değil, bir tane liseli olsun. Liseli internet kafeye gidecek. Cebinde kaç para vardı? Taş çatlasa 2 lira falan para vardır. Şimdi o 2 lirayla masaya oturdu. 2 lira ona ne kadar süre verir? Yarım saat falan. Tabii ki örneğimizdeki liseli mantıksız bir insan olduğu için kendini dünyanın en büyük prosu zanneder. Yani girdiği oyunu kesinlikle zaten yarım saat içerisinde kazandıracak. Hatta o sırada 2 tane 3 tane oyun bile atar. Şimdi oyun başladı, 20. dakika falan. Şimdi bizim elemanımızda ufaktan surrender belirtileri görürsünüz. Bir surrender atar. Kimse kabul etmez. Sonra gereksiz pushlamaya başlar. Hadi ilerleyelim, hadi bitirelim, hadi bitirelim. Sanki bitirebilecekmiş gibi. Yardırmaya çalışır. Bu birçok oyun için geçerli. İşte LoL olsun, Dota olsun falan filan çoğu için geçerli. Böyle bir gaz tripleri olur ancak onlar da işe yaramaz. Boş boşuna rakibe kazandırır, rakibe kill verdirtir bu durumlarda. Sonra 25. 26. dakikada takımı suçlamaya başlar. Takıma laf eder, laf eder, laf eder, laf eder. Ve bir anda yarım saat olur. 30. dakika gelir. Boom! Ve bir anda Akınsoft diye kısaltılan amına koduğumun ırıspısı neden sen oyunda falan takılıyorsun yazılımı devreye girer. Bilgisayarınız artık Patrişka Dobrovski gibi, cebinizde 5 kuruş para yok. Belki etraftan dinleyebilirsiniz ama o da zor ihtimal yani bir yerden para bulacak olmanız. Takım arkadaşlarını bıraktınız, muhtemelen çok güzel küfür yediniz o gün ve oyun bitti. Bayılıyorum bu örneğe. Ve bu Fuck the What videosu da bittiğine göre artık internetle ilgili yeni bir terime daha aşinasınız ve bugün artık daha aydın kişilersiniz. Neyse, sıradaki videoda görüşürüz.